When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Oyun Kralı kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben de ve bugün birlikte yeni bir video karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yanımda Enes var, evet. Bugün birlikte Herobrine's Chamber oynuyoruz ve yeni skinim ve yeni premiumum budur arkadaşlar. Artık bunu kullanacağım. Enes verdi.
Kanka bu arada babaanne adamın adı.
Evet, yanımda duruyor.
Babaanne! Yine de güzel. Bu arada ben tek yaptım bir tane. V1 V2.
Kaç eder? Yarrak yazdı. Tövbe tövbe. Abi ben sallıyorum. Allah TNT. Ananın ki. Ananın ki.
Watch me watch.
Ay Allah, kazandım.
Kim yok?
Bunda süperim. Allah, atamadım. Attım lan. Bak bunda süperim. Blok parti.
Her no.
Blok parti.
Black Party. O da klasik o. Hayır!
Yaptım ben ama bug'dan düştüm. Allah kahretsin.
Adamları atıyorum kanka.
Ben de.
Daha işte. Smoke değil orayı.
Yandex'le. Yandex'le. Aa, neredesin?
Kanka hangi takım abi?
Takımız. Öldü. Aa, bunda süperim.
Oğlum ya öldüm.
Ölmedim.
Ölmedi.
Ya oğlum mal mal bağırıyorsun ha.
Adam attı daha. Öldün mü?
Hayır.
Şu.
Ben bunda süperim lan. Allah adamı Aa, kazandım.
Kazandık. Hangi takım?
Mavi.
Abi altını öldürüyor adam. Kazandınız oğlum.
Aynen. Bir bug gelmiş.
Niye bitti? Niye hala bitmedi?
Aynen, hala bitmedi. Ben böyle sıkıyorum, lag gidiyor. Aynen. Lag. Heh, tamam, güzeldi. Ender Pearl.
Headshot 12'den GG.
Aynen. GG.
Bitti.
Chicken Wing. Allah'ım. Ben bundan nefret ediyorum. Bug giriyor. Öldüm.
Ben de.
Ve ışıkların üstünden gidince ışıklar gidiyor, sonra da zorlaşıyor abi. Ya Enes döverim. Ya. Bak git. Lan git.
Gel kanka besleme. Bir besleme.
Verse. Lan. Yetişemedim. Ya pislik ya.
Abi
Ya var ya malsın he. This is ugly here. Ne?
ben kaçtım lan.
Bitch. Bitch. Birchwood. Aa kesemedim. Ha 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 ha.
Şerefsiz abi ya.
Evet arkadaşlar döndüm. Allah. Öldüm. Her neyse.
Siktirin gidin. Gelmeyin. Git lan git. Öl. Git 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 git. Aa, bug oldu. Ben burada kalacağım. Siktirin gidin. Siktir.
Bir olay oldu da ondan. Ya küfretme ya.
Kanka ben de VS istemem.
Emin misin?
Onaylandı ve tasdiklendi.
Ya.
Abi hepsi makro basıyor ya.
Ya sen de basıyorsun.
Ben de makro yok.
Basma. Ya bak Enes. Bak ben dalaşma.
Enes Pro kazanıyor.
Ya hacker ya.
Bir dakika.
272 diyeceğim, sallayacağım. 272 olmadı. Diamond.
Geldim. Diamond'ı bul.
Diamond'ı ben bulacağım. Oha herkes her yeri kırmış. Allah'ım. Diamond. Ya yok yok. Yok diamond diamond.
Bir taraf.
Ne?
Buldum be.
Aa bu güncellenmiş. Sana bulaş... Ya vurma vurma. Vurma.
Öldür be.
Vurma.
Sen önüme geçeni dövdüm.
Öf. Öf bugün konu yok ya.
Jungle.
Kırdım. Evet arkadaşlar bugün bir konu yoktu, o yüzden üzgünüz. Çünkü konu bulamadım.
Allah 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 Allah.
Ya ben dalacağım adamlara ya.
Allah Allah. Önüme geçene vurayım.
Enes makro basma.
Kanka.
Enes basma.
Makro basıyorsun kardeş.
Benimle uğraş da yapama. Jumping oğlum.
Ya.
Kazandım.
Failing TNT. Allah ananı ki. <gasps> Kazandım. Allah siyah. Aza X'de. Hiç kimse düşmedi. Za Enes havada kaldı. Adam öldürdüm.
Alırsın. Bak.
Aa aldım. Za. Sumo. Aa!
Gelmeyin.
<gasps> Aa! Enes bana vuruyor.
Gelmeyin. Gelmeyin. Orada benim. Gelin lan gel gel.
Lan benim o. Aa hack açmış. Hack açmış. Hack açtı. Hacık. Hacık.
Ha, hacker.
Hacık. Ya Enes ya hack açma. Hacık. Haçker.
Açma.
Bak pislik, ben de böyle alırım seni. Allah. Oo, iki adama.
Al al.
Oha.
Bırak gitti kapısını. Bırak kapışıyor dal. Clean up. Alın.
Aldım galiba. Aa, düştüm. Ya hack ya. Enes hack açıyor. Bana ne?
Çok kötü oldu bende.
Jump in lava'da benden iyi yapan yok. Ne yapılacak? Olta. Allah. Arkadaşım aradı. Yanlış mıydı? Oha.
Yaptım da öldüm. Abi öldü.
F3A.
Arkadaşlar ikinci partta görüşürüz. Herobrine'e zoom yapıyoruz.
Ben Optifine açmadım Allah'ım. Hatta direktman girelim. Kaça girelim?
Takip ediyorum seni. Söyleme.
Bir dakika bakayım. Ara.
14'e gidelim mi? 14'e gidelim.
Hayır. Bakayım.
12'ye gel 12. 12.
12 ben iyi tamam hadi. 12.
İnşallah ölmeyiz. Birinciyim yine yine. Gebereceksiniz oğlum.
Sen hack açıyorsun.
Makro var kanka sadece.
Hayır. Sumo'da böyle adamlar sana vuruyor, bir şey olmuyordu sana.
Yok lag var oğlum. Makro ile vuruyor. Ayıp olur.
Saça bak ya. Einstein gidecek. Her neyse.
Abi az önceki adamla aynı yerdeyiz. Abi birinci bendim şerefsizler.
Daha za üçüncü. <laughs>
Winner.
Bir gün bir adam varmış. Tamam mı? Oyun oynamaya gitmiş, sonra da ölmüş.
O
Za. Aa. Enes dalma, Enes dalma, Enes dalma, Enes dalma. Dalma, dalma, dalma. Allah öldüm.
Yaklaşmayın bana. Bana yaklaşmayın bir buçuk.
Bak. Za duruyor orada.
Abi.
Arkadaşlar videolarımda genellikle Ekrem veya Erdem olacak. Yani çoğunluğu orada olacak. Yani Ekrem'i falan sıkça görebilirsiniz.
Ayıp oldu, ben olacağım.
Ne?
Ben olacağım.
Anlamadım. Her neyse anlamadım. <laughs>
Bak dedi ben olacağım.
Dondum. Ses montaj koymam mı? Allah. Oha oha oha. Enes'le görüşme gitti. Görüşme gitti. Enes'le görüşme gitti. Oha, Enes'in makroya gel. Makroya gel. Enes hacker. Enes hacker. Enes hacker. Kaç gel. Kaç gel. Haza takıldı. Bak bana dalıyor, bak bak. Konuşma gitti. Bak bana dalıyor. Bir dakika kaldım. Allah. Öldü za. Aa ölmemiş. Za. Oha oha makro yapıyor. Oha makro basıyor. Pislik. Ah ah olamaz. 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 Ah öldüm. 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 Allah. Jumping lava. S A X D E Yandex L. Ben bunu beceremem, bilir misiniz? Za. Ah konuşma. Diamond.
Aa! Alamadım. Ya pislik ya. Lan. Ya pislik Enes ya. Arkadaşım da arayıp duruyor. 123. Salladım. Fuck yazın. Şunu kapatmak istiyorum çünkü açamam, videodayım. Allah, Enes geliyor. Arkadaşlar üzgünüm, Enes açamadı. Şu an konuşmayı açamam. Çünkü 5 15 falandı yani. Ne bileyim. Amanın ki. Nerenin ki? Oha, sonuncu oluyormuşum lan. Her neyse. Jungle Wood. Aa, koş koş abi. Tek akıllı biziz burada. Kesemeyin, kesemeyin. Ağacı kesemeyin. Aa. Za Enes'i öldürdüm. Çabuk. Aa, adam. Tek akıllı benim. Tek akıllı. <gasps> Bak oldu. Bak oldu. Hepiniz yanlış biliyorsunuz. Bak ben yaşıyorum. Bas abi, bas bas. Enes makro bastığı için. Onun için basit yani. Magenta, magenta. Magenta değil. Pink, pink, pink. Öldüm.
Ahmet 19 Ahmet. Ahmet 19 gitti.
Oha! Ah! Düşüyorum.
Öldün mü?
Ölüyorum. Öldüm. Tam böyle kafam böyle. Allah. Enes, Skype'daki ismini değiştir.
Videoda mısın?
Arkadaşlar ben abonelerimiz artınca isimleri vereceğim zaten. Yani oynarız. He?
Video. Videoda mısın?
Evet.
Uç lan uç. Öl.
Ya Enes vurma ya. Enes sen vuruyorsun bana. Sen bana vuruyorsun.
Tamam, çık çık çık.
İkimiz duralım, team olarak. Dur ben buyum. Aa, ölüyorum.
Öl.
Enes geliyor. Ah, ah, gidiyor. Aa, Enes hiç. Allah, ikimiz de puan aldık. Hatta üçümüz.
Daha düşüyorum oğlum ben.
Öldüm.
Aa, kazandım. Bug'dan geriye Son adımda bak ben bunu yap. Gelme.
Bana vurma, bana vurma.
Ben de Minecraft dondu ya.
Ya ölüyorum ya, ölüyorum, anlamıyorsunuz mu? Ölüyorum ya. Skype'daki ismini değiştir. Montaj koyacağım da. Yine de sen değiştir kanki. Değiştiremeye, montaj koyamayabilirim. Tamam mı? Arkadaşlar yani şey, abonemiz artınca paylaşacağım. Yani oynarız o zaman. Kitaplık. Hala yanıyorum ben.
Aa, tam yaptım.
Aa, oha.
Abi çok kötü düşüyorsun. Tamam ya, kaybettim.
Tabii ki de kaybettim. Sen sonuncusun. Ben bir üstündeyim senin. Sen sonuncu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oha, sırtıma ok saplamış. Her neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Farklı videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.